Burası da göğü mavi, gölü mavi. Dağı yemyeşil, üstü bembeyaz. Kurucuova'dayız. Yörük yurtlarında yemeklerin tadına bakan adam olarak bilinen Anamaslı Mehmet, yurdu burası. Göl dibimizde, dağ dibimizde. Beyşehir Gölü'nün sazan balığı nasıl pişer, neler katılır, tat nasıl olur? İşte o dadı da tadını bilen adamdan öğreneceğiz.
Evet. Efendim köyümüze, baba ocağına hoş geldiniz. Şimdi Beyşehirliyiz. Beyşehir sazanı var önümüzde. Bunu özel olarak bugün tutulan sazanı getirdim. Bu sazanın da tadına hep beraber bakacağız. Tadına bakmadan önce nasıl pişeceğini anlatalım.
Evet.
Bu sazanı önce sırtından yardırdık.
Evet.
Karnından değil, sırtından yardırdık başa kadar.
Evet.
Pulu duruyor. Pulu böyle altında duruyor pulu.
Evet.
Pullu bir şekilde. İçini baharatlayacağız. Sumak var. Anamas Dağı'ndan, tabii sumak da Anamas Dağı'ndan. Kekik Anamas Dağı'ndan. Biberi yalnız <laughs> öyle aldık. <laughs> Tuzunu koyacağız. Bunu koyduktan sonra, harmanladıktan sonra, üzerine attıktan sonra saç bizi bekliyor. <laughs> Ben üstüme koy diyor. Balığı sacın üzerine koyacağız. Belli bir zaman piştikten sonra hep beraber çekimlerde göreceğiz. Altının piştiğinden emin olduktan sonra ters çevirip kısa bir zamanda da üst tarafını pişirip hemen götüreceğiz. Et, balık, kelle bunlar yenir elle demiş. <laughs> Biz de böyle yiyeceğiz herhalde. Tadına bakacağız.